Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Keloğlan ve babası denize gidiyor. Bir varmış bir yokmuş. Bir gün keloğlan babasıyla birlikte denize gitmek için heyecanla hazırlıklar yapıyormuş. Sabahın erken saatlerinde güneşin ilk ışıklarıyla birlikte yola çıkmışlar. Deniz keloğlan için büyülü bir yermiş ve her gidişinde yeni maceralarla dolu anılar biriktirirmiş. Baba ve oğlu masmavi denizin kıyısına vardıklarında sahildeki eğlence dolu aktivitelere göz atmaya başlamışlar. Uzun süreli bir yolculuktan sonra dinlenmek isteyen baba gözüne çarpan güneş bir güzel bir ağaç altında mola verme fikrini önermiş. Keloğlan da bu fikre sıcak bakarak babasının yanına uzanmış. Tam o sırada yanlarından geçen yaşlı bir balıkçı Keloğlan'ın ilgisini çekmiş. Balıkçının ellerindeki balıklarla dolu ağına hayran kalan keloğlan hemen yanına giderek onunla konuşmaya başlamış. Yaşlı balıkçı başına gelmiş olan sıra dışı bir olayı anlatmaya başlamış. Balıkçı dalgaların arasında ansızın beliren büyük bir balinanın kendisine yardım etmesiyle hayatta kaldığını söylemiş. Balina balıkçının ağını kopartmış ve onu tehlikeden kurtarmış. Balıkçının anlattıkları Keloğlan'ı şaşırtmış ve meraklandırmıştı. Keloğlan balıkçının hikayesini dinledikçe içinde bir his uyanmış. Belki de bu denizde onu da bekleyen olağanüstü bir macera varmış. Babasına büyük bir istekle balıkçının izinden gitmek istediğini söylemiş. Baba oğlunun ısrarlarına dayanamayarak onunla birlikte yolculuğa çıkmaya karar vermiş. İkili yaşlı balıkçının tarif ettiği rotayı takip ederek derin sulara doğru ilerlemiş. Bir süre sonra ansızın devasa bir kuyruk su yüzeyinden fırlamış. Ortaya çıkan dev balina keloğlan ve babasını kendisiyle beraber sürüklemeye başlamış. Gizemli yolculuklarında keloğlan ve babası denizin altında bir dünyanın var olduğunu keşfetmişler. Renkli mercan resifleri, benzersiz derin canlıları, büyülü mağaralar görmüşler. Ancak en önemlisi denizde yaşayan tüm canlıların birbirine yardım ettiği ve doğal dengenin korunması gerektiğini gerçeğiymiş. Derin deniz suları yolculuğunun sonunda balina onları tekrar kıyıya getirmiş. Keloğlan ve babası yaşadıkları olağanüstü macerayı birlikte paylaşmanın mutluluğunu yaşıyorlarmış ve artık denize olan bağları da güçlenmiş. Bir sonraki gün keloğlan ve babası yine deniz kenarına gitmeye karar vermişler. Bu sefer denizin derinliklerinde maceralardan sonra kumsalda sakin bir gün geçirmek istemişler. Güneş yavaşça yükselirken ikili kumların üzerinde yürüyüşe çıkmış. Kumsalda yürürken Keloğlan'ın gözüne parlak bir şey çarpmış. Yaklaşıp baktıklarında bir deniz kabuğunun içinde minik bir yengeç bulmuşlar. Yengeç evini kaybetmiş ve yeni bir yuva arıyormuş. Keloğlan hemen yengece yardım etmek istemiş ve babasıyla birlikte ona güzel bir ev bulmak için kumsalı aramaya başlamışlar. Uzun bir arayıştan sonra keloğlan ve babası yengecin yaşayabileceği mükemmel bir yer bulmuş. Bir kaya parçasının altında yosunlarla kaplı küçük bir mağara keşfetmişler. Yengeç yeni evine çok sevinmiş ve minnettarlığı göstermek için onlara denizin dibinde saklı bir hazine haritası vermiş. Keloğlan ve babası yengecin verdiği haritayı takip ederek denizin altındaki gizli hazinenin peşine düşmüşler. Yol boyunca deniz yıldızları, renkli balıklar ve hatta bir ahtapotla karşılaşmışlar. Her biri onlara hazineye ulaşmaları için ipuçları vermiş. Sonunda Keloğlan ve babası bir mercan kayalarının yanında parlayan bir sandığı bulmuşlar. Sandığı açtıklarında içinden çıkan sadece altın ve mücevherler değil, aynı zamanda deniz canlılarının korunması için kullanılabilecek sihirli bir inci de çıkmış. Keloğlan ve babası bu sihirli inciyi kullanarak deniz canlılarının yaşam alanlarını korumaya ve onlara yardım etmeye karar vermişler. Ve böylece Keloğlan ve babası denizdeki maceralarını sadece kendileri için değil, tüm deniz canlıları için de anlamlı kılmışlar. Onlar artık sadece ma- maceracı değil, aynı zamanda denizin koruyucuları olmuşlar. Ve herkes mutlu mesut yaşamışlar ve Keloğlan ve babası denize gidiyor masalı burada son bulmuş.